Herkese selamlar, kocaman merhabalar sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi dört yılının ilk ayı Ocak ayı için sizlere bir tarot okuması sunuyor olacağım. Şimdiden hepinize güzel bir Ocak ayı diliyorum. Güzel bir ay olsun. Güneş yükselen ay burcu koç olanların en yüksek hayır ve niyetlerine diyelim. Ocak ayında güneş yükselen ay burcu koç olanları neler bekliyor? Hangi yeni gelişmeler? Hangi durumlar mevcut? Ana konular nedir? İş, eğitim, kariyer, para, sağlık, ikili ilişkilerdeki gündemler nereye doğru ilerliyor? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İptal et, boşalt, sil. Yani tamamen arın demek istiyor sevgili arkadaşım. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Zaten iki bin yirmi dört yılında sizlere bir şeylerin artık çok değişmesinden ve Ocak, Şubat aylarının özellikle bu konuda bir başlangıç yapmak için size bir fırsat vermesinden hep zaten bahsetmiştik. O iki bin yirmi dört yılı için tarot okuması yaptığımda da sizlere bahsetmiştim. Bakın gene aynı şey burada çıkıyor. Her zaman olumlu kelimeler kullanmanız gerekiyor. İyi düşünün, iyi olsun. Bir şeyi kırk kere söylerseniz olur sevgili arkadaşlar. Aslında bir çekim yasası çalıştırdığınız için bu şekilde. Hızla biçim alırlar. Hızlıca şekillenmeye başlarlar. O yüzden negatif bir düşünce varsa bunu hemen iptal ediyorsun. Beddua mı ettin, iptal ediyorum diyeceksin. Bir insanı geçmişte istiyordun, şimdi istemiyorsun. De ki ben o insanla aramdaki ilişkiyi kestim, boşalttım, bitti ve seni siliyorum. Hayatımdan silindin. Olaylar içinde aynı şekilde önceden ya Rabbi ne olur duam kabul olsun dediğin şeyler Allah'ım bu insanı benim başımdan al, bu olayı benden al götür diyebiliyorsunuz. Olabiliyor. Önceden hayatımda olsun diye ağladığımız insan hayatımızdan çıksın diye bu sefer ağlıyoruz. Olabilir hayatta bu tarz şeyler. Ama bir şeyleri gerçekten iptal etmek, doldurduğu yeri boşaltmak ve o insanı, o durumu komple silmek gerekiyor. O yüzden düşünceleri de tabii ki dikkat etmek önemli olacaktır. Baş melek İsrafil tamamen şifadır arkadaşlar. Hem sağlık anlamında şifadır. Yani en başta tabii ki ikili ilişkilerde bir şifadır. Ruhsal anlamda şifayı tabii ki getirir. Demek ki sizler derinlerde yaralanmışsınız ve iki bin yirmi dört yılının bu ilk ayı Ocak ayında ruhen bir düzelme var. Ha tabii ki bu ruhen gelen şifa, normal fiziki anlamda gelen şifa sizin işinizi, gücünüzü, başarı oranınızı da beraberinde illaki etkileyebilir ve taç çakra sevgili arkadaşlar. Şu en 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 yukarıdaki o taç çakra.
Şimdi arkadaşlar taç çakrada şöyle bir durum vardır. Tamamen mesaj alırsınız. Tamamen mesaj alırsınız. Bu dönem içerisinde gördüğünüz rüyalar, en başta tabii ki rüyalar. Bazen insanın aklına bir şey gelir, bir ses duyar, bir yapar. Ay sanki şu insanın evi kokmuyor mu? Şu insanın sıktığı parfümün aynısında hiçbir şey yoktur. Bakın durduk yere bilmiyorum portakal kokusu geliyor. Aa, onlar da şöyle meyve yemiştik de şöyle olmuştu. Ee, bak o aklıma geliyor gibi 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 bir şeyler olabilir. Dediğim gibi rüyalarınıza dikkat edin. Bir insana yanlışlıkla başka bir isimle seslenirseniz demek ki bilinçaltınıza birileri böyle bir şeyler işlemeye başlamış ki siz o ismi, o durumu, o insanı, o kelimeyi telaffuz ediyorsunuz. Bunlara genel olarak dikkat etmek önemli olacaktır. Çünkü bakın ne diyor, hemen size okuyayım. Dualarına cevaben gönderilen hakiki ilahi rehberliğin mesajları oldukları için fikirlerine kulak ver. Söylediklerine de bir o kadar dikkat et. Yani hani aman yanlış konuşmayın diye değil. Ağzınızdan ne çıkıyor? Yanlışlıkla da olsa ne söylüyorsunuz? Aklınıza birileri geliyor mu? Olmaz ya deseniz de bir fikir geliyor mu aklınıza? Bunlara birazcık bakmak önemli. Haydi bakalım Azize ile beraber başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu dönemde artık üzgünlükten çıkmak için elinizden gelen her şeyi yaptığınız bir dönem. Zaten bir yıldız kartı geldi. Başlı başına bir şifadır. Sizi aşağıdan alır, yerin dibinde de olsanız sizi toprağın üstüne çıkarır. Toprağın zaten üstündeyim, nötrüm hani diyorsanız sizi daha da tepelere, yıldızlara kadar götürür. Eğer derseniz ya zaten hani işim iyi, çocuk, çoluk çocuk iyi, hiçbir sıkıntım yok diyorsanız sizi öyle bir konuma koyar ki dersiniz Allah'ım, yani ya da dini inancınız neyse, ben kendimi çok iyi zannediyordum. Ya ben sevgi görüyorum zannediyordum. Ben okulumu iyi zannediyordum. Ben aldığım paranın bana yettiğini zannediyordum. Daha büyük paraları görünce, daha çok sevildiğimi fark edince, ya bu saç bana yakışıyor zannediyordum. Kuaföre gittim, saçlarımın rengini değiştirdim. Bu renk bana daha çok yakışıyormuş. Fark ettim ki öncekisinde aslında o kadar iyi değilmiş. Yani daha da yükselme, maksimum nokta neresiyse oraya doğru bir çıkış var. Yani genel olarak bir yükseliş dönemi diyebilirim. Aynı zamanda bu dönemde üzüntülerinizden çıkıp da eksikliklerinizi, noksanlıklarınızı tamamladığınız, hem ilişkilerle ilgili noksanlık yaşıyor olabilirsiniz. Yanınızdaki insan eşiniz, partnerinizdir ama sevgisini göremiyorsunuzdur. Anne baba dibinizdedir ama almanız gereken sevgiyi, saygıyı göremiyorsanız bu dönemde bunları yavaş yavaş toparladığınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz ve genel olarak bir umut artışı bu dönemde sizlerin gündeminde. Şimdi şöyle bir de bir durum var. Şimdi arkadaşlar, yıldız kartı aynı zamanda güneş yükselen ay burcu kova olan arkadaşlarımı anlatıyor. Soruyorum, kova burçlarıyla sizin ne işiniz var? Kova burçlarıyla beraber bir yolculuğunuz görünüyor. E, derseniz ya Pınar, işte benim güneş yükselen ay burcumdan bir tanesi koç ki ben buradayım.
Ama benim astroloji haritamda bir yerlerde bir kova burcu var. Veyahut da evet ailemden birisinde var bu kova burcu. Okey. O zaman beraberce ileriye bakmaya yönelik para biriktirme olabilir. Yer değiştirmeleriniz olabilir. Çoluk çocuk vesaire, eğitim olabilir. Bir şeyler planladığınız, düşündüğünüz bir dönemdesiniz ve bu süreç içerisinde de garanti altına alma durumlarınız var. Yani hoydur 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 bir anda hadi kalk gidelim, kalk evlenelim, kalk yapalım, kalk edelim, aman boş ver at hepsini çöpe gibi bir durum yok. Dur bir oturup planlayalım. O yüzden zaten düşünmek gerekiyor diye. Önce planlayalım. Bak önümüz dümdüz görünüyor. Hiç dağ görünmüyor. Ama ya olur da karşımıza dağ çıkarsa biz gene de halatımızı yanımıza alalım. Değneklerimizi de yanımıza alalım. Yol biz kısa zannederiz ama aslında çok uzundur, bizim değneğe yani yardıma ihtiyacımız olabilir. O yüzden insanların yardım tekliflerini hemen reddetme. Hemen hayır istemiyorum defol git demeyin birilerine. Para varsa mutlaka tutmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Bakın o değnekler, o yani destek demektir. Size çok çok yardımı olabilir. Aynı zamanda üst kademelerde tanıdıklarınız varsa onlardan bazı yardımlar gelebilir. Ve tabii ki halat var sırtınızda. Önümüzü göremesek de bu süreçte yine de halatımız yanımızda olsun. Daha yok ama ya karşımıza çıkarsa nereden biliyorsun? İşte karşımıza bir şeyler çıkabileceği için şimdiden kendimizi biz hazırlayalım. Hani nasıl sınava girerken sadece belli sorular yok. Her çeşit soruya çalışıyorsanız, mülakata gireceğiniz zaman her çeşit şeye hazırlanıyorsanız artık karşınıza ne çıkar kim bilir. Aynı öyle sevgili dostlar. Devam ettiğimde. Şimdi arkadaşlar ah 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 diyorum sizlere. Neden ah ah diyorum? Çünkü gözlerinizi öyle bir kapatmışsınız ki görmek istemiyorum. Sana yalan söylüyor. Olsun, ben onu yalanıyla seviyorum. E bak yapmayacağım diyor ama hala aynı harekete devam. Olsun, devam etsin, hiç sorun değil. Yani bazı yalanlara bilmenize, sizi çok büyük zarar verdiğini fark etmenize rağmen, ha bu iş yerinde olur, mental anlamda zarar verir. Okuyan çocuklarınız vardır. Evet artık benim gerçekten bir şeyler yapmam lazım. Daha çok çalışmalıyım, daha çok emek vermeliyim. İşte paradan bahsetti, demek ki daha fazla para biriktirmeliyim. Gözlerimi aslında açmalıyım. Farkındayım, başkalarıyla mesajlaşıyor, bir şeyler karıştırıyor arkada, ben bunun farkındayım. Ama farkında olmanıza rağmen yine de, bakın sadece başkaları olmak zorunda değil, kendinizle de ilgili. Evet daha çok çalışmalıyım, yoksa e, işten atacaklar, yoksa olmayacak, işte kazanamayacağım, edemeyeceğim, sağlığıma dikkat etmeliyim, yoksa vallahi en sonunda ameliyatlık olacağım. Yani bir şekilde dikkat etmem gereken şeyler olduğunu, gözlerimin açılması gerektiğini biliyorum ama yine de yapmıyorum. Görevim, belki sorumluluğum, Belki harekete geçmem gereken bir olay ama ben bunu yapmıyorum, öylece duruyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Siz eğer ki zaten tarotta geleceğinizi tahmin etmesinden öte size yardımcı olması, yani Ocak ayında olabilecek potansiyel durumlarla ilgili, potansiyel enerjilerle ilgili size destek sağlar, rehberlik sunar. Amacı da budur. Ve sizde şöyle bir durum görünüyor. Eğer ki bu gözler açılmazsa, elinizdeki imkanlar, kanıtlar kullanılmazsa bu başka birisinin zaferi olabilir. Siz sadece arkadan bakan, vah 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 telefonda birileriyle mesajlaştığını fark ettim ama hiçbir şey yapmadım, önünü de almadım, en sonunda beni bırakıp başkasına gittiğe dönebilir. Vah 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 keşke derslerime çalışsaydım, keşke sağlığıma dikkat etseydim, bak şimdi görüyor musun? Özele gideceğim, özeldekilerin yüzünü güldüreceğim, onlara para kazandıracağım. Rakiplerim beni geçecek, üçüncü kişiler gelip hanemle ilgili işte bir şeylerin sahibi olacaklar. Bir yerde bir para gidiyordu, o parayı ben tutmadım, hakkım vardı, haksız olduklarını biliyordum, ben haklıydım ama hakkımı savunmadım, öylece durdum. İş konusunda da hiçbir şey yapmadım. Başkaları benim önüme geçti. Ben sadece arkada bakan, başkalarının ilerleyişini izleyen bir insan olarak kaldım diyebilirsiniz. Ama harekete geçtiğiniz takdirde bakın o zaman kupa üçlüsü. Bolluk da var, bereket de var, mutluluk da var, huzur da var. İlerleyiş dahi görünüyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten bir şeylere birazcık dikkat etmek önemli olacaktır. Ayrıca bu Ocak ayında önemli bir olay var. Sizin için gerçekten önemli olan bir olay görünüyor. Ee, bu önemli olay şu şekilde: çok fazla insan yok. Büyük bir kalabalık da değil açık söylemek gerekirse. Ama yani hani aile arası bir şeyler olabilir, söz gibi hmm, olabilir. Böyle bir yerlere çağrılabilirsiniz. Hani Ocak ayının önemli olaylarından bir tanesi bu. Şimdi bakalım bakalım. Arkadaşlar güzel bir kazancınız var ama ve lakin şunu söylüyor. Senin bu madalyona kavuşman için öncelikle böyle bir şimşek gibi olmalısın. Yani nedir? Çok hızlı olmalısın. Önce ne oluyor? Işık, sonra ses geliyor. Işık sesten hızlı olduğu için. Ve burada senin bu madalyona ulaşman için başka insanlardan daha hızlı olman gerekiyor. Ya Ocak ayında olmasın da Şubat'ta olsun. İşte sen Şubat ayında olsun, başka zaman olsun dersen başkaları Ocak'ta olsun der ve senin önüne geçebilir, bu bir. İkincisi, bir şeylere artık şekil verdiğin, bir şeyleri düzelttiğin, düzenlemeye çalıştığın bir dönemdesin. İlişkini düzene sokuyor olabilirsin. Eğitim hayatını, kendi hayatını, fiziki anlamda bir değişim yine geçirebilirsiniz.
Aa, bir ev olayınız var arkadaşlar. Ama böyle çok şey bir ev değil yani, süper yepyeni sıfır kilometre bir hani sıfır bir ev değil. Biraz daha bir beş on yıllık bir ev olabilir. Önceden başkaları yaşamıştır. Hani akrabalar, aileden birileri. Şimdi siz o eve geçersiniz gibi bir durum görünüyor. Yani ev konuları çok çok yoğun. Ya da arkadaşlar gerçekten hani böyle yirmi beş yıllık evler olur ya. Ee, hani illaki kötü evdir demiyorum ama birazcık yapım tarihi eski olan evlerle ilgili gündemleriniz olabilir. Ve bir şeyleri artık bitirmeye çalışıyorsunuz. Ha bu illaki kötü olduğundan değil. Bu borcumu bitirmeye çalışıyorum. Evet, gerçekten sözüm meclisten dışarı. Bir tembellik var ki üzerimde hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ama doğru söylüyorsun. Kartlar doğru söylüyor yani benden öte. Benim bu olaya artık bir el atmam lazım. Gerçekten hani bir an önce canlı, kanlı olmalıyım. Evet, etrafımın farkındayım ama bir şey yapmıyorum. Çok erteliyorum. Gerçekten hani bir gözleri açmanız önemli olacaktır sevgili koçlar. Yoksa gözü açık insanlar sizin önünüze geçebilirler. Ondan sonra vah vah niye bana böyle oldu yani demeyiniz. Gözlerinizi açın. Bakın burada bile gözler birazcık kapalı, yani uyuyorsunuz. Bir gezi var arkadaşlar. Bu gezi olaylarınız ya da yuva kurma olaylarınız tamamen bir erkeğe bağlı. Siz erkeksiniz, kadınsınız hiç fark etmeksizin söylüyorum. Eğer erkekseniz bizzat yuvayı kuruyorsunuz. Gezilecek, görülecek bir yerler varsa bizzat siz ayarlıyorsunuz. Parasıyla, işte başka bir şeyle, tercihiyle tamamen sizde. Kadınsanız da evet yine bir erkek maddi, manevi bir ağırlığı varsa yine onun tarafında görünüyor. Aynı zamanda bir evlilik durumu varsa, evlilikle alakalı toparlanılacak bir şey varsa, çoluk çocuk bebek konuları varsa erkekler bu dönemde size yardımcı olabilirler. Çünkü etrafınızdaki erkeklerin genel olarak bir sorumluluk alma isteği var. İlla ki erkeklerin aklına hemen aşk olayları gelmesin. Kardeşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, evet partneriniz olabilir, sizden bir ilgi duyan bir insan olabilir, işvereniniz olabilir. Hani sadece aşk olayları aklınıza gelmesin. Bu dönemde arkadaşlar bir hışımla, ayı geldiği için söylüyorum, bir hışımla çok hızlı bir ilerleme olayınız görünüyor. Yani iyi bir şey. Bir anda bir yola çıkma olaylarınız görünüyor. Bir de araba sürme olaylarına, araba olaylarına ekstradan dikkat edin. Sürücü, binici geldiği için bu şekilde söylüyorum. Birazcık işte trafikte vesaire agresif insanlar e, olabilir. Ortalık kötü. Kendinize <laughs> dikkat edin. Mümkün olduğunca sakin ve yapıcı. Tamam hallederiz, sorun mu? Tamam düzeltiriz. Yani biraz daha tamam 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 demek iyi olacaktır. Yani kavganın, dövüşün kimseye bir faydası olmuyor sevgili dostlar. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.